Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Gülmenin neden bulaşıcı olduğunu merak ediyor musun? Aslında bu, beynimizin sosyal bağlantılar kurma şekliyle ilgili çok ilginç bir durum. İnsanlar çevrelerindeki insanların duygularını taklit etme eğilimindedir. Gülme de bu taklit davranışlarından biri. Birisi güldüğünde beynimiz aynalı nöronlar sayesinde o ifadeyi taklit etmeye başlar. Bu aynalı nöronlar başkalarının yaptığı hareketleri ve hissettiklerini anlamamıza ve aynı duyguyu paylaşmamıza yardımcı olur. Böylece karşımızdaki kişi gülerken biz de otomatik olarak gülme refleksi gösterebiliriz. Ayrıca gülmek stres hormonlarını azaltır ve mutluluk hormonlarını artırır. İnsanlar arasında gülme yoluyla kurulan bu bağ toplumsal ilişkileri güçlendirir, karşılıklı güveni artırır ve genel ruh halini iyileştirir. Bu yüzden gülmek bulaşıcıdır. Çünkü beynimiz sosyal ortamda uyum sağlamayı ve bağlantı kurmayı bu şekilde destekler. Videoyu az da olsa gülerek izlediysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.